İşte oldu. Eskisinden daha iyi oldun ha. Demek ki senin arada kalbini söküp takmak gerekiyormuş.
Geri takarsın ama eskisi gibi olmaz işte. Kolay gelsin. Ben yaprak sarmıştım da sen de seversin diye getirdim.
Zahmet etmişsin. Bizde vardı.
Bunun gibi olmaz ama.
İyi madem öyle diyorsun. Koy şöyle.
Tamam. Neyse ben rahatsız etmeyeyim, işim var herhalde. Kolay gelsin tekrardan.
Bahar. Bana neden yalan söyledin?
Ne yalanı?
Evliliğimizle ilgili şeyleri anlatan
Anlaşmalı evlilikten bahsediyorsun değil mi?
neyden bahsettiğimi biliyorsun. Onları sana Alize anlatmadı değil mi?
Ama bu neyi değiştirir ki? Sonuçta evliliğiniz gerçek değil. O da senin umurunda değil. Önemli olan bu değil mi?
Peki tüm bunlar senin yalancı olmadığın anlamına mı geliyor? Evet Bahar. Neden yalan söyledin?
Ben
Bak Bahar. Sen iyi bir insansın biliyorum. Ablamın gazına geliyorsun, yapma. Benden de karımdan da uzak dur. Alize bir kere daha senin yüzünden üzülürse bu sefer seninle bu kadar sakin konuşmam. Anladın mı?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.